Dördüncü Yol kampı. Ama kamptan ne bekliyorsunuz?
Bu yüz yüze gelmişliğimiz çok daha rahat iletişim kurmamıza, çok daha farklı konuları konuşabilmemize zaman sınırı olmaksızın imkan tanıdı. Bu anlamda benim için çok kıymetli.
Hakikaten biraz olsun sığındığım anlar olabilecek mi? Onu kendimde görmek istiyorum aslında. Bu ilginç olacak.
Böyle bir 2-3 gün yoğunlukta hocalarla beraber ne kadar farkında kalabilirim <laughs> acaba?
Dış tesirlerde ne olursa olsun hedefi hatırladığım an mesela bir motivasyon yükselmesi oluyor bende.
Anlatıyorsunuz yani bu kampla ilgili beklentileriniz şunlar bunlar. Aslında tezahür ettiriyorsunuz aynı zamanda bazı şeyleri. Yani bir anlamda sebep ve sonucu aynı anda yaratıyormuşuz gibi oluyor.
Yani bugün farklıyız. Çıkışımızda çok daha farklı bir kişi olarak çıkacağımızı düşünüyorum.
Sahte benliklerimi keşfetmek ya da farklı benliklerimin ortaya çıkması gibi deneyimlerin içerisinden geçerken hani saflık güzel bir kazanım olacak gibi geldi.
Beklediğiniz bir şey olmadığında size ne oluyor? Bu kampta hiçbir şey yapmayacağız. Böyle oturup sohbet edeceğiz. Sunum munum yok, ders de yok. Ne olur ki?
Uygulama yapıyor.
Bir araya gelmiş olmamız yetmez mi mesela? Psikokinetik insanlar bir ruh arayışının ve bir dönüşüm sürecinin yolunda olanlardır. Bu kişiler bu yolda oldukça ideal toplumda kalacaklardır. Böyle bir toplum, Aşita Şimeaş'a göre insanın varoluş organizasyonunda söylenenlere uygun bir toplumdur.